Yani altı Şubat'tan sonra benim için bir süre geçmedi. Yani yaşantı olarak bir süre geçmedi. Kalbimdeki acı olarak bir süre geçmedi. Ama hayat işte öyle. Zaman akıyor bir şekilde. Ama bizde durdu. Bizim için geçen zaman sadece mahkemenin sonucunu görebilmek, çocuklarımıza her gün yaklaşabilmek. Bu saatten sonra baktığımız tek bir yıldaki bu şey ve bundan sonraki hayatımdaki bütün yaşamda hayale bir adım yaklaşmak, iki oğlumu büyütmek, belli bir yere getirmek. Bunun için yaşıyoruz. Yaşıyoruz işte. Nefes alıyoruz. Her sabah kalktığımda yine mi o gün diyorum. Her akşam yatarken gerçekten bu doğru mu diyorum. Sonra bakıyorum kızımın fotoğraflarına, gerçekten bu doğruymuş. Yani benim hayatım aslında altı Şubat öncesindeki hayali, hayali üç Şubat'ta gönderdiğim gün aslında bitmiş. Orada bitmiş. Bundan sonra sadece yaşamak dediğiniz şey benim için zorunluluk. Yaptığım görevleri hayatta durmak için ne yapmam gerekiyorsa çocuklarım için, ailem için, hayal için en başta ve bu zamana kadar ölmüş bütün insanlar için bu deprem dolayısıyla yapılan bu usulsüzlükler dolayısıyla ölmüş ne kadar insan varsa onlar için bu, bu dünyada halen daha durabildiğimi, gücümün buna bağlı olduğunu düşünüyorum. Ve duruyorum, yaşıyorum. Bu görevleri yerine getireceğim ve bir gün ben de gözümü kapatacağım. Zaten ben hayaldeyken hamileydim oğlum Mavi Sıraç'a. İşte hamilelik sürecim kötü geçti. Mavi'ye o konuda kendimi vicdanen çok rahatsız hissediyorum. Çünkü çocuğum kilo kaybetti. Ben çok değişik hisler içerisine girdim. Yemedim, içemedim. Hani Türk kültüründe vardır işte hamileyken mezarlığa gidilmez. Ben hayatımı, hamilelik sürecimi, lohusalığımı hepsini mezarlıkta geçirdim. O yüzden Mavi'ye e, vicdanen çok borçlu hissediyorum kendimi. Çünkü çocuğumu o zamana kadar zaten Mavi çok istenilen bir bebekti. İki tane normal hamilelikten sonra tüp bebekle Mavi'yi yaptım. Çünkü artık yaşım geçiyor. Onu çok severek, çok ilgiyle ki o güne kadar ona günlükler tutuyordum, notlar alıyordum. Onu çok sevdiğimle ilgili bir sürü şeyler yazıyordum. O günden sonra Mavi ile ilgili her şeyi bitirmek zorunda kaldım. Çünkü acımın içerisinde kaldım. O yüzden vicdanen çok kötü hissediyorum ama şu anda ona bakmam gerektiğini zaten çok seviyorum. Sev, sevmek değildi. Sadece iki çocuğun arasından hangi duygunu yaşayacağının kararsızlığıydı bendeki. Ama her zamanki ben çocuklarımı çok seviyorum. Ona da elimden gelince bakıyorum. Fehmim Fehmim Hayal'le aynı okulda okuyor. Yani o da kazanarak gitti ablasının okuluna. Ablası ona orada her şeyi öğretti. Arkadaş çevresini tanıştırdı. Bütün öğretmenlerini beraber gidiyorlardı. Otobüste, serviste gidiyorlardı. İlk gün sabah giderken Fehmi servis zaten ilk dönemler yani Şubat'tan sonra kısımları hep biz götürdük. Fehmi, Fehmi sadece sustu. Sadece sustu. Ve bir gün şey dedi. Anne dedi, biliyorum ablam öldü üzülüyorsun. Ben de çok üzülüyorum ama sana bir şey olsaydı ben daha çok kötü olurdum dedi bana çocuğum. Sınava girmesi gerekiyordu. Ben öğretmenim. Oğlumu çalıştırıyordum. Çalıştıramadım. Hiçbir şey yapamadım. İlgilenemedim çocuğumla. Ama başardı gene de Fehmi. Tabii bu süreçte psikolojik yardım aldık Fehmi için. Ben de aldım. O da aldı. Şu anda Fehmi geçenlerde bana söyledi. Anne dedi, yukarısında böyle bir tane dolap gibi bir şey var duvara takılı. Anne dedi, ben depremden korkuyorum. O yüzden bu odamın yatağının yerini değiştirir misin dedi. Her seferinde ki ilk beş altı aylık süreçte hem ben korkuyordum hem o korkuyordu. Biz hep beraber aynı odada yattık. Oğlum halen daha çok korkuyor. Bir yere gidemiyor, tuvalete tek başına gidemiyor. O travma kaldı üzerinde. Fehmi de mavi olduktan sonra zaten hamilelik sürecimde de çok şey yapıyordu. Maviye tutundu o da. Ona sarılıyor. Yani evdeki o ölüm şeyini kaldıran tek şey mavi oldu bizim için. Böyle devam ediyoruz. Her zaman söylediğim gibi o benim çok güzel kızım, çok akıllı, çok hanımefendi. Hayal eğer tanısaydınız bunu dediğimi anlardınız. Hayal kimse hiçbir zaman hiçbir kötülüğü olmayan ve her zaman diğer yaşıtların içinde çok farklı olduğunu hissettiren bir kızdı. Ona ben senden razıyım annem demek istiyorum. Bu acılarıma rağmen ben razıyım. İnşallah bir gün buluşacağız. Bir de şunu demek istiyorum. Hayal her zaman bana derdi, anne sen çok güçlüsün. Ben hep senin gibi olmak istiyorum derdi ama o kadar güçlü değilmişim annem demek istiyorum. Dayanamayacağım, benim de bir acı varmış. Bunu söylemek istiyorum sadece ona. Bir de birlikte Hayal benden uzamıştı. Zaten bana çok benziyordu. Sadece birlikte birazcık sarılarak böyle dışarıda gezmek istiyorum. Anne kız gibi. Benim tek kızım da o. Şu anda evin içinde tek başıma kaldım. Oğullarım var evet ama bir kızla bir annenin ilişkisi çok başkadır. Bizim çok başkaydı ilişkimiz. Ben yirmi üç yaşında ham-, anne oldum. Hayale ilk bebeğim, ilk anneliğimi öğrendiğim, arkadaşım. Her şeyimizi beraber konuştuk. O kadar olgundu ki ve o kadar oyunları beraber yaptık, koleje beraber hazırlandık. Çok başkaydı Hayal benim için. Çok başkaydı.